Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve Bursa'da 3. koşu başladı. 5 numaralı King Arel ve 9 numaralı Bartu Bey birer boy kadar geciktiler. Orta kulvardan 2 numaralı Rotavatör, dış kulvardan 3 numaralı Zalınoğlu, içeriden de 8 numaralı Robin Empire öne geldiler. Orta kulvardan gelen 2 numaralı Rotavatör az farklı öne geçti. İkincilikte dış kulvarda 3 numaralı Zalınoğlu var bu safkanın bir boy kadar gerisinde. 8 numaralı Robin Empire üçüncülükte. Robin Empire'ın bir boy kadar gerisinde orta kulvarda 1 numaralı Jix Life var. Hemen içine 5 numaralı King Arel atak yaptı. Bu safkanların bir boy kadar gerisinde dışta 6 numaralı Welborn. Welborn'un 1,5 boy kadar gerisinde 7 numaralı Kertenkele Ferhat. Onun bir boy kadar gerisinde 4 numaralı Overty. Overty'nin de 1,5 boy kadar gerisinde son sırada 9 numaralı Bartu Bey var. Safkanlar 1200 metre start yerine doğru ilerliyor. Koşudaki lider 2 numaralı Rotavatör, fark yarım boy kadar. Yine ikincilikte 3 numaralı Zalınoğlu var. Zalınoğlu'nun yarım boy kadar gerisinde 8 numaralı Robin Empire üçüncülükte. Bir boy kadar geride dördüncülükte dış kulvarda Jix Life. Jix Life'ın yarım boy kadar gerisinde içeride 7 numaralı Kertenkele Ferhat. Kertenkele Ferhat'ın 2 boy kadar gerisinde 6 numaralı Verbon, dışında 5 numaralı King Arel. Bir boy kadar geride 4 numaralı Overty. Daha sonra 9 numaralı Bartu Bey sırasıyla son 600 metreye doğru ilerliyor safkanlar. 2 numaralı Rotavatör koşudaki liderliğini koruyor. Fark yine yarım boy kadar. 3 numaralı Zalınoğlu ikincilikte. Bir boy kadar geride üçüncülükte 8 numaralı Robin Empire, dördüncülükte 1 numaralı Jix Life, 4 numaralı Overty de beşinciliğe geldi. Viraj dönüldü. Virajı az farklı önde döndü 2 numaralı Rotavatör, fakat dışından 3 numaralı Zalınoğlu Rotavatör'ü yakaladı. Öne geçti. Bir boy kadar fark yaptı dışından 1 numaralı Jix Life'ın iç kulvara yakın 8 numaralı Robin Empire'ın ataklarıyla safkanlar son 200 metreye doğru ilerliyor. İç kulvardan 8 numaralı Robin Empire geldi. Ortada 3 numaralı Zalınoğlu, dışında 1 numaralı Jix Life var. Az farklı öne geçti 8 numaralı Robin Empire. Şimdi farkı 2 boya kadar çıkardı. Dış kulvardan da 5 numaralı King Arel atak yapıyor. Ortada 1 numaralı Jix Life var. 8 numaralı Robin Empire kazanıyor yarışı. 5 numaralı King Arel koşunun ikincisi oldu. 1 numaralı Jix Life üçüncü, 3 numaralı Zalınoğlu dördüncü, 6 numaralı Welborn ve 4 numaralı Overty arasındaki beşincilik kararı da varış hakemlerine kaldı. 8 numaralı Robin Empire Alican İnci ile Bursa'da yapılan 3. koşuyu kazandı.